Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, çoğu kişi örümcek videosu çek dedi ve benden ben de bundan dolayı artık bir tane örümcek videosu çekmem lazımdı. Ve örümcek videosu çekiyoruz şimdi. Gördüğünüz üzere bir iki tane karadulumuz var. Ee, ve yavruları da var ayrıca. Bunları, bunlar tek tek içinde bir tanecik bir tane yavru yok arkadaşlar. Bunların içinde binlerce yumurta var ve onların hepsi de çok küçük küçük böyle. İçinde bir sürü yumurta var. Bunların, karadulların yumurtası genelde pembe, pembemsi ya da turuncumsu oluyor. Gördüğünüz üzere zaten. Bakın şimdi yuvayı arkadaşlar bakın nasıl koruyor. Ee, sürekli etrafında dolaşıp dolaşıp e, bir yandan bize bakıp bir yandan da yuvayı iyice düzeltiyor. E, gerçekten de çok büyük bir annelik, ebeveynlik içgüdüsü. E, burada hemen devreye giriyor zaten. Zaten bunların yaşamalarının amacı full bu yavruyu yapabilmek için o kadar uğraşıyorlar arkadaşlar. Son gücün gücüyle e, uğraşıyorlar. Bakın mesela burada da onların yemekleri, yiyecekleri var. Gerçekten de biraz korkunç, korkunç bir canlı ayrıca. Ama şu şekilde biraz bakınca eğlenceli bir canlı da bir yandan. Böyle gözlemlemesi bir yandan eğlenceli. Ama tabii ki de bunları fazla bir oyuna almamak lazım. Çünkü bunlar zehirli. Bunu unutmayalım. Özellikle zaten karadullar çok zehirli e, örümcek türleridir. Üzerinde böyle birazcık çöküntü var. Instagram'da bana birisi sormuştu bu doğal bir şey mi? Evet arkadaşlar, bu doğal bir şey. Çünkü e, bu onların bir kere deseni. Üzerindeki kırmızılık da onun bir deseni. Gördüğünüz üzere çok e, güvenli bir şekilde koruyorlar. İkisinde de üç tane üç tane e, yuva yapmış. E, böyle onların etrafını böyle bezle örtmüş. Farklı bir ağ ile örtmüş. O ağ yapışkan bir tür ağ değil. Yani yapışkan olmayan farklı bir tür ağla örmüş onları. Ki yavrular çıktığında direkt yapışmasın. Bakın hatta daha yeni yeni örüyor. Hepsinde üç tane ama içlerinde, içlerinde binlerce yumurta var. Ee, gördüğünüz üzere e, onları ısırıp açmaya çalışıyormuş.
Bakalım ne olacak. Gerçekten de biz de çok merak ediyoruz. Ee, bunları galiba arkadaşlar bazıları daha yenmemiş. Çünkü onları sonradan yiyecekler. Onları yemek üzere saklamışlar. Çoğunlukla taşların altında olan bu tür e, çok e, ilginç canlı. Ve olduğu yerlerde de nemli yerleri seviyorlar. Renkleri siyah renklidirler karadullar. Zaten adı üzerinde kara dul. Arkadaşlar bir tane daha örümcek buldum. Ee, az daha beni <laughs> ısıracak mı ne yapacaktı bilmiyorum ama korktum. Ee, zehirli bir tür mü acaba tam olarak bilmiyorum ama yine de korktum. Çünkü örümceklerin hepsini yakalamamak lazım. Zaten e, arkadaşlar gördüğünüz üzere kamuflaj olmuş. E, taş ile aynı renkte resmen. Ben de onu fark etmedim bundan dolayı. Hatta bakın bunun burada ağı bile var. Şunları da görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın bunların içinde de yumurta var aynı şekilde. Bakın diğerinin yanına gidiyor. Acaba saldıracak mı? Ya da onun arkadaşı mı acaba? Evet. Ee, saldırdılar direkt. Kim kimi ısırdı ben de bilmiyorum. Ama saldırdı yani, uzaklaş benim yumurtamdan dedi. Ee, gördüğünüz üzere hiçbir türlü ellemiyorum ki ekosistemi de bu, bir yandan bozmak da istemiyorum. Galiba onu ağladı. Evet, onu farklı bir tür yapışkan bir sıvıyla ağladı. O da onun ağzından acayip bir zehir mi ne anlamadığım bir tür sıvı çıkardı. Ben iğrencim demek nedir? Bakın bu e, iki kollarını bu şekilde kaldırması onun ben senden daha büyüğüm, ben senden daha güçlüyüm demesi anlamına geliyor. Evet, çok felaket şekilde kavga yapıyorlar. E, ellemememin sebebi şu şekilde, ekosistemi bozmak istemiyorum. Doğa da bu şekilde müdahale etmek istemiyorum. Dediğim üzere <laughs> izlemesi çok eğlenceli. Bu şekilde. Birbirlerinin yumurtalarına saldırıyorlar galiba.
Kurtulmaya çalışıyor. Acaba kurtulacak mı? Ya da onun kurtulmasına izin verecek mi? Evet, galiba bu sefer şanslı günündeymiş. E, kurtulacak gibi. Ama o da ona saldırmıyor. E, şu an bir suskunluk oldu. Korktu bir yandan da. E, galiba ısırılmış, zehirlenmiş gibi. E, biraz böyle sarsıldı. Onun yumurtalarında ne olacak diye sorarsanız eğer, e, ya kendi düzelecek, ya yumurtalarını korumaya devam edecek, ya onun yumurtalarını bu yiyecek, ya da bu arada bir yandan rüzgar çıktı, ya da arkadaşlar yumurtaları kendi kendine çıkmayı öğrenecekler. Evet, galiba bu onu epey bir sarstı ve onu sonra yiyecek dereceye geldi. Eğer zehri geçerse ya da ondan kurtulmayı becerirse, mesela şimdiki gibi, ama galiba böyle bir şans olmayacak. İkisinden birisi ve bence de kırmızılı olan artık maalesef ki gitti, çünkü gördüğünüz üzere hemen yapışkan bir sıvıyla onu üzerine örttü. Belki de arkadaşlar kırmızılı olan erkekti. Böyle bir şey de var. Çünkü e, çiftleştikten sonra tabii ki de kadınlar erkekleri yiyorlar. Ama tabii ki de böyle bir şey olmayabilir. E, bunu yorumlar kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar. E, dünyadaki bütün hayvanları saymaya çalışsam sayamam. Böyle bir zamanım da yok zaten. Ya da hepsinin adını ya da hepsinin e, özelliklerini bilemem. Tamam, belki hayvanları çok iyi biliyor olabilirim ama hepsini bilemem. Bundan dolayı siz bana e, örnek gösterebilirsiniz. E, bunun adı şu diyebilirsiniz. Sen de, biriniz demiş ki arkadaşlar, sen bu kadar hayvanı nasıl buluyorsun? Nereden buluyorsun? E, nereden buluyorum bunları? Ben gezerek doğada e, bizzat araştırarak, her şeyi manzaraya değil de bilimsel olarak araştırarak buluyorum arkadaşlar. Mesela e, çoğu taşların altını kazıyorum. E, altını bakıyorum. Bakalım altında neler var, nasıl canlılar var diye. Ya da bunların nerelerde olduğunu ilk önce kitaplardan okuyorum. Sonra da e, öyle bir yerler varsa eğer yakınlarımda hemen gidip oralarda araştırıyorum. Acaba buralarda böyle canlılar var mı diye.
İşte bu şekilde de buluyoruz arkadaşlar. Gerçekten de e, sizin de olduğunuz yerde kesinlikle bir sürü canlılar vardır. Ama siz onları göremiyor olabilirsiniz. Siz de eğer benim videolarımı araş bakarak e, bunların nerelerde olduğunu öğrenip sonra da araştırıp e, bulabilirsiniz. Bu arada Instagram adresimden benle, ben, benim ile e, özelden konuşabilir. E, oradan özelden sorular sorabilirsiniz. E, Instagram'da gerçekten de yeni fotoğraflar çektim. Özellikle kuş türleri ve sincap gibi. E, kameramla tekrardan sizin sayenizde bir tür kameraya sahip oldum ve bir tane kamera e, fotoğrafları çekmeye başladım. Gerçekten de Instagram'ımda çok güzel fotoğraflar var. E, mesela bu şekilde araştırıyorum. E, bugünlük de videom bu kadar olsun diyorum arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.